Çüngüş ilçesi tarihi ve turistik mekanları. Çüngüş, Diyarbakır ilinin bir ilçesidir. Diyarbakır'ın kuzeybatısında yer alan Çüngüş'ün yüz ölçümü dört yüz seksen dokuz kilometre kare olup denizden yüksekliği ise bin kırk dokuz metredir. İlçenin doğusunda Çermik, kuzeyinde Elazığ ili Sivrice ilçesi, batısında Malatya ili Pütürge ilçesi ile Fırat Nehri ve güneyinde Adıyaman iline bağlı Gerger ilçesi bulunmaktadır. Merkezin ilçeye uzaklığı yüz on yedi kilometredir. Cami-i Kebir ve Karşıyaka mahallelerinden oluşan ilçeye ayrıca otuz yedi köy, otuz iki mezra bağlıdır. Çüngüş tarihi. Bir Urartu kenti Azi ülkesi Çüngüş, Hititler bu bölgeyi Alşe olarak adlandırmışlardır. Asur yazılı kaynaklarında Nairi ülkelerine yapılan seferler bağlamında Azi ve çevresinin egemenlik altına alındığı iddia edilir. bin kırk yılından itibaren yapılan Türkmen boylarının akınlarından sonra Çüngüş yöresinde hareketlilik görülmüştür. Türkmenler Çüngüş bölgesine zamanla yerleşmiş, burada bulunan yerli halkla bütünleşerek yaşamlarını sürdürmüşlerdir. Çüngüş bin seksen beş yılında Diyarbakır bölgesine egemen olan Büyük Selçuklu Devleti'nin etki alanı içine girmiş, daha sonra yöre Suriye Selçuklularının topraklarına katılmıştır. Bugünkü Çüngüş yöresi bin yüz seksen üç yılında Güneydoğu'da hakimiyet kuran ve ilk Türk beyliklerinden sayılan Artukluların egemenliği altına girmiştir. Çüngüş bu sıradaki konumu nedeniyle İpek Yolu üzerinde bulunduğundan gün geçtikçe önemi daha da artmıştır. Hatta Artuklular Çüngüş'ün konumu nedeniyle İpek Yolu'nun önemli bir kısmını güvence altına almışlardır. Fatih'in anne tarafından akrabaları Çüngüş'te altı köyde ikamet etmiştir. Fatih'in annesi Oğuzların Kayı boyundandır. Çüngüş'te Arduva, Herahmine, Ermene, Avut, Karacakaya ve Malkaya köyleri vardır.
Bu köyler saf Müslüman Türk köyleri olup bu altı köye imtiyazlı olarak ayrı bir vergi kategorisi getirilmiştir. bin beş yüz doksan altı yılında yanındaki mahiyetiyle birlikte Çüngüş'e gelen Osmanlı Paşası Kapıkıran Mehmet Ali Paşa, yörenin kalkınması için büyük çaba sarf etmiş, dağınık Çüngüş yerleşmesine son vererek toplu bir şehir gömmüşü kazandırmıştır. Mehmet Ali Paşa yöredeki yerli Ermeni ve Türklerle bütünleşmiş, yaptığı çalışmalarla yörede içme suyu ve ulaşım şebekesinin temelini atmıştır. Çüngüş bin dokuz yüz otuz dört yılında tekrar bucak statüsü kazanmış ve Diyarbakır iline bağlanmıştır. üç Mart bin dokuz yüz elli üç tarihli resmi gazetede yayınlanan altı bin altmış sekiz sayılı kanunla ilçe olmuştur. Çüngüşlüler, Birinci Dünya Savaşı, Çanakkale Kurtuluş Savaşı, Kore ve Kıbrıs'ta savaşa katılarak ülke bütünlüğüne katkıda bulunmuşlardır. Yukarı Şeyhler, Seyitler Beldesi. Peygamber Efendimizin neslinden gelmiş olan Zeynel Abidin Hazretleri, Çaldıran Savaşı'ndan sonra Şah İsmail'in zulüm ve işkencelerine dayanamayarak üç evladıyla beraber Bağdat'tan Mardin'e göç etmiştir. Mezarı hala Mardin'in Nusaybin kazasında bulunmaktadır. Evlatları ise Diyarbakır Çermik kazasına gelerek üç bölgeye yerleşmiştir. Büyük kardeşleri olan Şeyh Caferi Sıddık, bin beş yüz on dört yılında köyümüzde ocak kurarak buraya yerleşmiştir. Köy ismini bu zattan almıştır.
Dağları. Etrafı dağlarla çevrili olan Çüngüş ilçesinin Güneydoğu Toroslar üzerinde sırayla Abaza, Akdağ ve Savucak Dağları bulunmaktadır. Yer yer meşe ve ardıç ormanları, ayrıca çalılıklar doğal bir bitki yapısını oluşturur. Akarsuları. Akarsuları Fırat Nehri, Çüngüş Çayı ve Medye Çayı'dır. Ayrıca on beş kilometre uzaklıkta Karakaya Barajı da bulunmaktadır. Kilise ve manastır. İlçe girişinin sağında yer alan manastır, beş yüz metrekarelik bir alana kurulmuştur. on beşinci yüzyıldan günümüze yıkıntı halinde bir ana binayla eklentiler kalmıştır. Birbiriyle bağlantısı iki karmaşık görünümündedir. Tepe mahallesinde ve on iki metre yükseklikteki bir yapı olan kilise ise aynı şekilde iki ayrı yapıdan meydana gelmiştir. Surp Minas ziyareti ananeye göre İsa'nın havarilerinden Aziz Tadeos tarafından kurulmuştur. Tarihi evler.
Kapı girişlerinde taş işçiliği. Köprüleri. Hindistan'a uzanan İpek Yolu üzerinde olması nedeniyle ulaşım konusunda çeşitli yapıların bulunduğu Çüngüş'te kalan tek köprüdür. Köprü ayakları ana kaya kütleleri üzerine oturmakta olup mermere yakın düzgün kesme taş malzeme kullanılarak inşa edilmiştir. bin altı yüz üç yılında Kapıkıran Mehmet Ali Paşa tarafından yapılmıştır. Artuklular zamanından kalan köprü, Arnavutlardan kalan tek gözlü köprüler tarzındadır. Camileri. Çüngüş Ali Bey Camii. Cami Ali Bey tarafından bin altı yüz seksen sekiz yılında yaptırılmıştır. Çüngüş'ün üst mahallesinde bulunan cami, iki gözlü son cemaat yerine sahiptir. Ana ibadet mekanı mihraba paralel üç neften oluşmaktadır. Ana mekanı üç bölüme ayıran iki kemer dizisi dörder sivri kemerlidir. Kuzeydoğusundaki minare tek şerefeli olup bin yedi yüz elli yedi yılında Kapıkıran Mehmet Paşa tarafından camiye eklenmiştir. Yukarı Cami. Zeynep Hatun tarafından bin sekiz yüz seksen yılında yaptırılmıştır. Cami-i Kebir Camii'nin ise kiliseden camiye dönüştürüldüğü görülmektedir. Çüngüş Camii Kebir. Önünde iki revaklı bir son cemaat yeri bulunmaktadır. Özgün yapısı günümüze kadar korunamamış olup birçok kısmı betonarme eklentilidir. Yapının bir kısmı günümüzde Kur'an kursu olarak da hizmet vermektedir.
Türbeleri. Hasan Dede Türbesi. Ziyaret Çüngüş ilçesi Kubbe Mezarlığı'ndadır. Türbede Fatih Sultan Mehmet zamanının kadılarından olduğu ifade edilen Hasan Dede metfundur. Çüngüş Kalesi. Tek kale. Merkezdeki Camii Kebir mahallesindedir. İlçe içinden geçen çayın kenarından yükselen yüz elli metre yüksekliğindeki bir kaya üzerine kurulmuştur. Çevreyle bağlantısı eskiden Asma Köprü tarafından sağlanan bu kalenin günümüzde sadece su sarnıçları kalmıştır. Çüngüş Hamamı. Mehmet Ali Paşa ahvadından olanlarca on yedinci yüzyılda yaptırılmıştır. Haç biçimi dört eyvanlı ve köşe hücreli hamamlar planındandır. Ne var ki eyvanlardan biriyle köşe hücrelerinden ikisi kaldırılarak sıcaklık havlet kısmı küçülmüştür. Plan itibariyle soğukluk,